Evet, tekrar hayırlı uğurlu olsun. Allah hayırlı hizmetler nasip etsin.
Bir dakika bekleyin arkadaşlar.
Mermerden oy var.
Mermer'in başkenti. Şöyle bir
Necati Paşa'dan sonra.
Fotoğraf için açabilir miyiz arayı?
Pardon, bir fotoğraf alabilir miyiz?
Zahmet kendin çekeceksin yani. Önümüzdeki dönem için yapılıyor. Tabii çok sayıda ilçesi var Afyonkarahisar'ın. Bütün bu ilçelerle ilgili il başkanımız yoğun bir şekilde hazırlık içerisinde. Biz Türkiye'yi il il dolaşıyoruz. İlçe ilçe dolaşıyoruz. Sürekli sadece ben değil, genel başkan yardımcılarımız bölge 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 Türkiye'yi geziyor şu anda. Kadro olarak sahadayız. Hem vatandaşlarımızı dinliyoruz hem de hazırlıklarımızı, planlarımızı vatandaşlarımıza paylaşıyoruz. Bu ziyaretler hem dinlemek, sorunu yerinde tespit etmek açısından çok çok önemli. Hem de partimizin, kurulalı 15 ay olmuş olan partimizin vatandaşlarımız tarafından daha iyi anlaşılması, daha yakından tanınması açısından da son derece büyük önem taşıyor. Sabahleyin şöyle otobüste bir şehir merkezini turladık. Biraz sonra da merkezde esnaf ziyareti gerçekleştireceğiz. Vatandaşlarımızla ayaküstü sohbetler yapacağız. Programımızın bundan sonraki kısmında da bir saha çalışması yine söz konusu olacak. Bizim teşkilatlanma çalışmalarımız arkadaşlar Türkiye'nin dört bir yanında devam ediyor. Şu ana kadar biz 81 ilde il başkanı görevlendirdik tamamında. 973 ilçesi var Türkiye'nin. Bunların da 650'si de şu an ilçe başkanlarımız görevinin başında. Yoğun bir şekilde bu teşkilatlanma devam ediyor. Her hafta yeni ilçeler ekliyoruz. Ve geçtiğimiz Kasım ayı itibariyle aslında DEVA Partisi seçimlere girmeyi çoktan hak etmiş bir parti. Teşkilatlanma yoluyla, doğal yolla, organik yolla seçimlere girme hakkını kazanmış bir partiyiz şu anda. Burada durmadık. Yani seçime girecek kadar yeterli bir teşkilat seviyesine ulaşınca orada durmadık. Hızlı bir şekilde Türkiye'deki bütün ilçelere, mahallelere ve sandık bölgelerine girene kadar bu teşkilatlanma çalışmamız devam edecek. Bu bizim birinci grup çalışmamız. Bir ikinci grup çalışmamız var. O da ülkemizin yarınlarıyla ilgili. Biraz önce açılışta yaptığım konuşmada da bahsettim. Şu anda biz acil eylem planları açıklamaya başladık. İlk defa Türkiye'de siyasette, muhalefette bir parti Seçimlerden sonra neler yapacağını takvime bağlanmış bir şekilde ve detaylı bir şekilde açıklıyor. 20 kadar başlıkta seçimlerden sonra kurulacak hükümetin ilk 90 gününde ve ilk 180 gününde, ilk 360 gününde neler yapacağımızı açıklıyoruz. İçin uygun değil mi bunlara bakıyoruz. İş tutarlılığına bakıyoruz. Ayağı yere basan sağlam, gerçekçi eylem planları açıklıyoruz. Bu önümüzdeki aylar boyunca sürekli devam edecek bir çalışmamız olacak. Bir de üçüncü bir çalışma alanımız var ki o da her siyasi partinin önemli bir görevi. O da gündemi takip etmek, memleketimizde olup biteni mümkün olduğunca vatandaşlarımıza paylaşmak. Ve vatandaşlarımıza olan biteni bizim perspektifimizde ve doğru, sıhhatli bir şekilde anlatmaya çalışmak. Ve aynı zamanda güncel sorunlara da önerilerimizi, çözüm önerilerimizi yine açıklamak. Bu da bir başka çalışma alanımız. Karahisar ilimize tekrar dönecek olursak, biliyorsunuz benim kayınpederim Afyonlu. Onun için sık gelip gittiğimiz bir il. Hatta bir düğün vesilesiyle yine önümüzdeki haftalarda tekrar bir ziyaretimiz olacak inşallah. Ve sanayisiyle, turizmiyle, tarımıyla, ekonomisinin de çok yönlü geliştiği bir il aynı zamanda Afyonkarahisar. Eskiden tabii tarım ve hayvancılığın yoğun olduğu bir ilken daha sonra tarıma ve hayvancılığa bağlı sanayinin ama genel anlamda sanayinin de çok geliştiği bir il oldu. Ve özellikle son 10-15 yıldır da bu turizm konusunda gerçekten çok güzel yatırımlar yapıldı Afyonkarahisar'a. Ve o Türkiye'nin hızlı büyüme döneminde, benim ekonominin başında olduğum dönemde özellikle Türkiye'nin dört bir köşesinde olduğu gibi Afyonkarahisar'da çok güzel yatırımlar yapıldı. Özellikle termal ağırlıklı olmak üzere turizm tesislerine Türkiye'nin dört bir yanından ilgi yoğun bir şekilde oldu, oluyor. Bu bir suç örgütü liderinin arka arkaya yapmış olduğu açıklamalar gerçekten Türkiye'de gündemi çok uzun bir süre işgal etti ve yakından takip edildi vatandaşlarımız tarafından. Tabii suç örgütünün lideri olarak kendisinin de içinde olduğu ve suç unsuru taşıyan pek çok konuda adeta bir itirafçı gibi meseleleri anlatınca da böyle bir şeyin ilgi çekmesi gayet doğal. Üzüldüm. Yani bu suç örgütlerinin, mafyanın siyasetçilerle, bürokratlarla ve hatta üzülerek söylüyorum ki bazı medya mensuplarıyla bu kadar iç içe ilişkilerin olmasının ortaya çıkması ya da bunların iddia olarak ortaya atılması ülkemiz adına çok çok üzücü. Özellikle çocuklarımız için, gençlerimiz için çok üzücü. Çünkü onlar da takip ediyorlar. Biz böyle bir ülkede mi yaşıyoruz diyorlar. Yani hukukun ayaklar altına alındığı, suç örgütlerine geniş alanlar açıldı. Suç örgütleri arasında menfaat paylaşımı yapıldı. O menfaatin tekrar siyasetçiler ve bürokrasiye döndüğü bir şebeke maalesef kurulmuş. Bu iddia ediliyor. Ancak bunun karşısında yargının sessiz olması, hareketsiz olması tabii ki Çok kötü bir durum. Yargının bağımsız bir şekilde resen hareket ederek bütün bu iddiaları araştırması gereken bir durum varken ortada maalesef bu olmuyor. Çünkü işin içinde bakanların ismi geçiyor. Ta ucu nerelere kadar uzanan ilişki yumağı var ortada, iddialar da öyle. Dolayısıyla yargıda böylesine üst düzey siyaset ve bürokrasi ilgilendiren bir konuda korkuyor, adım atamıyor. Ve yargımız adına da çok üzücü bir durum bu. Susurluk bu ortaya dökülen iddiaların belki %1'i kadar bir olay. Bir trafik kazası oluyor. Trafik kazası yapan aracın içerisinden bir siyasetçi, bir bürokrat, bir de suç örgütü lideri çıkıyor. Vay efendim, bu üç kişi nasıl aynı arabada olur diye 5 gün sonra İçişleri Bakanı istifa ediyor. Mecliste soruşturma komisyonu kuruluyor. Devlet Denetleme Kurulu Cumhurbaşkanı'na bağlı. Derhal inceleme başlatıyor. Bu nasıl olabilir bu ülkede diye. Şimdi bunun belki 100 katı iddialar ortaya saçılmış durumda. Yargı hareketsiz. Meclis hareketsiz. Cumhurbaşkanı'na direkt bağlı Devlet Denetleme Kurulu ki bir talimat ile hemen başlayabilir. Zaten meclise de söylese meclis de hemen başlar. Yani aslında Cumhurbaşkanı'nın sinyalini bekliyor herkes. Ama Cumhurbaşkanı o sinyali vermiyor. Sus pus. Tabii o da ayrıca dikkat çekiyor. Her konuda topa giren, her konuda açıklama yapan, yani bir köşe yazarıyla icabında laf dalaşına bile girebilen ülkemizin Cumhurbaşkanı bu kadar büyük meseleler karşısında susuyor. Bu da tabii ayrıca dikkat çekiyor. Niye susuyor, niye konuşmuyor diye. Bakıyorsunuz sizin meslektaşlarınızdan birisi bu iddiaların içindeki işte 100 iddiadan belki birisi sebebiyle işinden ayrılmak durumunda kaldı. Çünkü onun çalıştığı televizyon kanalı bu ağır yükü taşıyamadı. Yani bunun yükünü taşıyamadı. O zaman bu yükü taşıyor. Yani memleketin kredibilitesi meselesidir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin itibarı, kredibilitesi ortadadır diye hareket etmesi gereken hareket etmiyor. Bizim buradan tekrar çağrımız hem yargıya hem meclise hem de Devlet Denetleme Kurulu'na, tabii ki Cumhurbaşkanı'na bir an önce bu iddiaların araştırılması üzerine gidilmesi. İkinci sorunuza gelecek olursak, biz Türkiye'deki bütün siyasi partilerle diyalog içerisinde olmayı arzu ederiz. Ve şu anda iktidarda olan iki siyasi parti haricinde, ki onlarla da bizim diyalog çabamız oldu, bayramlaşma çabamız oldu, onlar reddettiler. Kendileri bilir. O iki parti dışındaki diğer bütün partilerle bizim diyalogumuz var. Bu diyalog çerçevesinde bazen istişare ettiğimiz konular da oluyor kuşkusuz. Ama DEVA Partisi şu anda kendi özgün kimliğini geliştiren bir siyasi parti. Biz il il, ilçe ilçe dolaşıp kendimizi anlatıyoruz, kendimizi tanıtıyoruz. Dolayısıyla bizim bu aşamada bu diyalog ve istişarenin ötesinde herhangi bir siyasi partiyle bir ilişki şeklimiz olamaz, düşünülemez. Parti birleşmesiymiş. Bu tür iddiaların, bu tür söylentilerin tamamı boş söylentiler, boş iddialar. Hiçbiri gerçek değil. Biz şu anda işimize bakıyoruz. Kendi özgün siyasi kimliğimizi inşa ediyoruz. Ne zaman ki bu ülkede bir seçim kararı alınır, o noktada İttifak olur mu olmaz mı, hangi partilerle nasıl bir ittifak olur, biz o noktada onu değerlendireceğiz. O gün bir karar vereceğiz. Ama şu anda bizim önceliğimiz kendi kimliğimizi, DEVA markasını anlatmak, tanıtmak, vatandaşlarımıza kim olduğumuzu anlatabilmek. Önceliğimiz burada. Biz şu andaki Türkiye'deki ekonomik sorunların başında işsizliği görüyoruz. İşsizlik niye bu kadar yüksek? Çünkü yatırımcı güvenmiyor. Ülkenin hukuk devleti niteliği bozuldu. Hukukun üstünlüğü ilkesi artık uygulanmıyor. Hukuki güvenlik yok. Öngörülebilirlik yok. Gecenin birinde ikisinde resmi gazetede tek imzayla yayınlanan kararlarla, kararnamelerle koskoca ülke idare ediliyor. Ve bunların çoğu yanlış işler oluyor. Çoğu defalarca düzeltilmek zorunda kalınıyor. Bir kararname yayınlanıyor, arkasından onu bir düzeltme kararnamesi yayınlanıyor. Bir daha düzeltme kararnamesi yayınlanıyor. Çünkü istişare yok. Böyle bir ülkede, öngörülebilirliğin olmadığı bir ülkede de yatırım olmaz. Kaldı ki işte biraz önce açılış konuşmamda da söyledim. İlk defa, 20 yıldır ilk defa Türkiye'ye giren çıkan sermaye akımına baktığımızda ilk defa çıkan sermaye girenden daha az doğrudan sermaye. Yani kendi insanımızın yurt dışında yaptığı yatırım başka ülkelerin vatandaşlarının Türkiye'de yaptığı yatırımın daha üstüne çıkmış durumda. Yani net anlamda Türkiye kaynak kaybediyor dışarı. Gençlerine istihdam sağlıyor. Oralara yatırım yapıyor. Bunda en önemli sebebi güven ortamının olmaması. Güven olmayınca yatırım olmaz. Yatırım olmayınca da yeni iş sahası açılmaz. Çok basit bir denklem yani. İşte bunun içindir ki biz güveni tekrar inşa edeceğiz. Bunun içindir ki biz Türkiye'yi yeniden yatırımlar için cazip bir ülke haline getireceğiz ve bu çok hızlı olur. Çok çok hızlı olur. Yeter ki yatırımcılar o sinyali görsün. O tünelin ucundaki ışığı görsün. Bu göç meselesi maalesef dünyanın en önemli insani sorunlarından bir tanesi şu anda.
Ülkeler. Geri gönderecek miyiz Suriyelileri?
Evet. Bizim ülkemizde şu anda sayıca en yoğun olan başka ülke vatandaşları kim var diye baktığımızda Suriyelileri görüyoruz.
Evet. Suriye, Irak, Afganistan.
Ve işte sırayla aşağı ama birinin en çok Suriyeli var.
Evet.
Tabii Suriyeliler niye Türkiye'ye geldiler? Çünkü kendi ülkelerinde savaş varken, iç savaş varken, kadınlar, çocuklar orada kalsalar muhtemelen çoğu ölüme gidiyordu yani. Kendi canlarını kurtarmak için geldiler Türkiye'ye, sığındılar. Onların bir gün ülkelerine geri dönmeleri tabii ki önemli bir konu. Ama bunun için öncelikle Suriye'de şartların normalleşmesi lazım. Yani Suriye'de can güvenliğinin, mal güvenliğinin sağlanması lazım. Suriye'nin normalleşmesi lazım. Şu anda Türkiye, Suriye'nin normalleşmesi sürecinde olumlu katkısı olan bir aktör değil. Türkiye şu anda Suriye'de meselenin tarafı, kavganın tarafı. Yani meseleye bütünüyle bakıp da Suriye'yi nasıl istikrara kavuştururuz? Suriye'nin güvenliğini genel anlamda nasıl sağlarız?
Gibi bir bakışı yok şu andaki ülkenin. Şu an silahlı kuvvetlerimizin kontrol ettiği bölge sınırlı bir bölge biliyorsunuz. Yani orada şu anda bizim silahlı kuvvetlerimiz kendi bölgesinde kontrolü sağlamış durumda. Ama onun dışında koskoca bir ülkeden bahsediyoruz. Ve o kontrolü sağlarken Türkiye aynı zamanda karşı taraflar var. Karşı taraflar, karşı cephe var. Türkiye sorunun parçası şu anda. Taraf ve sorunun parçası. Halbuki hızlı bir şekilde Türkiye çözümün parçası olması lazım. Ve meselenin tarafı olma durumundan çıkıp ülkenin tümüyle ilgili barış, istikrar, huzur nasıl sağlanır? Bununla uğraşması lazım. Buna katkıda bulunması lazım ki Suriye'de şartlar normalleşsin ve ülkemizdeki Suriyeliler tekrar evlerine dönebilsinler. Yani şu andaki şartlarda zorla, cebren bir adım atmak hem insani açıdan hem de uluslararası hukuk açısından zaten mümkün değil. Uluslararası hukuk cebri bir hareketi, cebri bir kararı önlüyor. Öyle bir uygulama uluslararası hukukta yok. Ama dediğim gibi daha büyük düşünüp uluslararası ilişkiler, Suriye'nin istikrarı, oralardan çözüme başlayıp ondan sonra da tekrar Suriyelilerin geri dönmesi için alan hazırlamak lazım. Sayın Erdoğan'a bir borcu var, bir minnet borcu var. Hazır böyle bir borçlanma hissi varken de bunları hemen vatandaş kaydedelim ve onların oyunu alalım gibi bir çaba görünüyor, duyuyoruz biz bunu.
Oy miktarı.
Tabii bunlar yanlış işler, yanlış işler. Ve hükümetin şu andaki iktidar partilerinin bir bakımdan tükenişinin, çaresizliğinin de bir tezahürü. Yani o Suriyelileri alelacele vatandaşlığa geçirip de seçim günü onların oylarını almaya çalışacak kadar bir aciziyet oluştuysa şu andaki hükümette zaten çoktan gitme vakitleri geldi. Hiç uğraşmasınlar bunlar. Teşekkür ederim. Oradan gelecek oylarla seçim sonucu çok da etkilenmez. Tam tersine bunlar duyuldukça, öğrenildikçe yani oradan gelecek oydan çok daha fazlasını muhtemelen kaybederler. Ama çaresizliğin ve panik halinin bunlar tezahürü diye düşünüyorum açıkçası. Teşekkür ederim.